Herkese merhaba. Ben Abur Cubur Gurmeniz Berk Can. Her zaman olduğu gibi yine farklı bir abur cubur deneyimiyle karşınızdayım. Bugün e, uzun süredir de istekte bulunulan Eti'nin yeni Zaga'sıyla karşınızdayım. Eti Zaga'nın içinde tuzlu mısırlı yazıyor. Tuzlu mısırlı çikolata yazıyor. Yani tuzla mısır çok uyumlu. Mısırla çikolata ne kadar uyumlu? Tuzlu mısırla çikolata ne kadar uyumlu? Birazdan göreceğiz. Evet, bugün biraz önce de söylediğim gibi Eti Zaga'yı tadacağım. Peki dışı nasıl? Dışı gördüğünüz gibi böyle içinde e, Zaga'nın o patır kütür havası e, ve sarı ve kahverengi renklerinin buluşması söz konusu. Bu da işte mısırla çikolatanın uyumunu göstermeye çalışma çabası diyebiliriz. Net olarak da otuz yedi grammış. Paketimizi açalım. Açıyorum. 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 Evet. Şöyle gösterelim. Böyle sıra dağlar gibi Toroslara benzetiyor, benzettim ben şu an. Toroslar gibi böyle dağınık bir havası var çikolatamızın. Hemen tadalım. Ben hayatımda böyle bir şey yemedim. Çikolata kaplı patlamış mısır yemiş gibiyim şu anda. İçini de gösterelim. Şöyle çok bir şey anlaşılmıyor ama. Hmm, bunun içinde şey var sanırım. Bu kuru yemişçilerde soslu mısır diye satılan ürünler var ya, böyle turuncu minik. Ona sanırım içinde ondan var. Hafif böyle barbekülü, böyle tuzlu, baharatlı bir tat geliyor. Onu niyeyse çikolatayla birleştirmişler, anlayamadım. Yani absürt bir eşleşme diyeyim. Bunu herkes sevmez. Şimdi bunu tattıktan sonra bu aftertaste, yani tadım sonrası ağızda kalan tat olayı şöyle. Bayağı ağzıma bir avuç soslu mısır atmış gibiyim. Çikolatanın tadı şeyin baskınlığının altında kaldı mısırın. Çok enteresan bir deneyim. Yani iyi ya da kötü diyemiyorum çünkü daha önce böyle bir şey tatmadım. Ee, enteresan bir tat diyebilirim.
Ee, sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Eti Zaga'yı bir marketten alabilirseniz alın ve bana yorum olarak yazın. Acaba ne hissettiniz? Yani ben kendi hislerimden de emin olurum böylece. Kendi tadımımdan da emin olurum. Bir bana yazın bakalım neler çıkacak. Eser miktarda Antep fıstığı, badem, fındık, gluten ve soya ürünü içere, içerebilir. Eser miktarda. İz miktarda. Azıcık bir pinçik. Ve diyoruz ki unutmayın, doğru abur cubur için samimiyetin kalesi abur cubur gurmesini takip etmelisiniz. Hoşçakalın. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.